Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz bir Ağustos Çarşamba A B D Saratoga'da e, dokuz koşuluk bir program var. İlk koşu yirmi otuz dokuzda bir e, maiden satış koşusuyla başlıyor. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuda dokuz isim start alıyor. Burayı haş yapacağız. İlk, birinci altılıda iki tane tekimiz var. O yüzden buraya biraz fazla at yazacağız. Çünkü hiç öne çıkan bir isim yok. E, olmadığı gibi de e, birbirine çok yakın performans sergilemiş isimler var. kırk bin ilk bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi elli bin dolar olan bir koşu. üç numaralı Lauter'la başlayacağız. Favori olduğu son startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var. kırk binlik maiden satış koşusunda bin iki yüz metre kum pistte. yedi numaralı Frosty Invasion yetmiş beş binlik maiden koşuda bir önceki startında bin altı yüz metrede üçüncülüğü var. Son startında da bir e, maiden kırk binlik maiden satış koşusunda üçüncülüğü var. Lauter'ın gerisinde. altı numaralı I Am Nervous Now var. İlk kez start alacak. Saffie Joseph Junior'ın antren ettiği Animal Kingdom yavrusu Junior Alvarado ile start alıyor. iki numaralı Maddie's Surprise e, kırk binlik maiden satış koşusunda altıncılığı var. bin yüz metre çim pistte Jose Ortiz de start alıyor bugün. bir numaralı Duke Pat Omar Hernandez Moreno ile start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. sekiz numaralı Summerson of Dylan Davis ile start alıyor. O da yetmiş beş binlik maiden koşulardan bu maiden satış koşusuna gelen bir isim. beş numaralı Cucaro e, kariyerin ilk startında dördüncülüğü var. bin dört yüz metre kum pistte Jose Lezcano ile start alıyor bugün. Yazmadığımız iki isim kaldı. Onlar da dört numaralı Yogi Mineshaft yavrusu Eric Cancel'la start alacak bugün. Bir de dokuz numaralı Flattering Gal kariyerinde ilk kez start alacak olan bir Flatter yavrusu Jalon Samuel ile start alacak. İkinci koşu yine bir maiden koşu. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alıyor. Burada da beş numaralı Rock Chalk'ı tek olarak önereceğim. Koşuya baktığımızda koşu maiden koşu seksen üç bin dolarlık bir koşu. beş numaralı Rock Chalk bin yüz metre çim pistteki seksen üç binlik bir maiden koşuda ikinciliği var. Son startında Eric Cancel'la bugün de aynı jokeyle start alacak. E, bu grupta maiden'dan çıkar diye düşünüyorum. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. üç kardeş İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte start alıyor. Koşu altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusu. dört numaralı Nevisian Sunrise'la başlayacağız. John Velazquez'le start alacak olan e, yirmi üç Nisan'da bin altı yüz metre çim pistte bir şartlı koşuyu kazanıyor. üç grup bir şartlı koşu. Ondan sonra bir grup üç koşuda start almış. Son startında da altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusunun dördüncülüğü var. beş numaralı Scottish Star Flavien Prat ile start alacak. Son iki startında grup üç koşularda bin üç yüz metre kum pistte üçüncü ve dördüncülükleri var aynı jokeyle.
Todd Pletcher'ın antre ettiği bir isim. üç numaralı Zainel Arab Manuel Franco ile start alıyor. O da bir önceki startında ikinciliği, son startında üçüncülüğü var. altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşularında. altı numaralı Secret Time Jose Ortiz'le önceki startını kazanıyor. bin dört yüz metre çim pistte iki boydan biraz fazla bir farkla ve son olarak iki numaralı Baby Blight Luis Saez'de bu koşuda şans verdiğim son isim. bin sekiz yüz metre çim pistteki önceki startındaki dokuz Haziran'daki doksan iki binlik şartlı koşuyu beş boydan fazla bir farkla aynı jokeyle kazanıyor. Burada koşu kuma alınırsa start alacak olan yedi ve sekiz var arkadaşlar. Smarmy ve W W Fitzy var. Ee, bu isimler eğer koşu kuma alınırsa e, dikkat edilmesi gereken isimler bu üçüncü koşuda. Dördüncü koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte start alıyor. Burada da dört numaralı Will S. Hutton'ı tek olarak önereceğim. on dört binlik bir satış koşusu. dört numaralı Will S. Hutton on dokuz Mart'ta bin yedi yüz metre kum pistte bir elli sekiz binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Daha sonra bir listed koşuda altıncılığı, kırk dört binlik bir şartlı koşuda beşinciliği var. E, gruptaki diğer isimlere baktığımızda öne çıkan bir isim Manuel Franco ile bugün e, bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Will S. Hutton dört numaralı. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu bin altı yüz metre çim pistte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu kırk binlik bir maiden satış koşusu. beş numaralı South Dream Girl'e başlayacağız. Flavien Prat'la start alacak olan. Önceki startında yine aynı jokeyle yetmiş beş binlik bir maiden koşuda ikinciliği var. bin altı yüz metre çim pistte. dört numaralı Eclair Manuel Franco ile start alıyor. yetmiş beş binlik ve seksen sekiz binlik maiden koşularda dördüncülüğü ve beşinciliği var. Bu koşulardan geliyor bu maiden satış koşusuna. on numaralı Caretta Luis Saez'le şans verdiğim diğer bir isim. yedi numaralı Vine Goddess Jose Ortiz'le ve son olarak altı numaralı Lacey Andral kariyerinin ilk startında Jose Lezcano ile şans verdiğim son isim. Burada da e, koşu kuma alınırsa start alacak olan, düzeltiyorum, koşudan çıkan isim olursa start alacak olan Treat Street ve Skyward Princess var. E, tabii hangi isimlerin çıkacağını bilmediğim için bu isimleri de önermek durumunda kalıyorum. on bir ve on iki koşudan çıkan isim olursa start alırsa start alacaklar. Start alırsa bunlara dikkat. Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte bir satış koşusu. Koşuda koşuya baktığımızda koşu otuz iki binlik bir satış koşusu.
altı numaralı Seven Cents ile başlayacağız. Dylan Davis'le start alacak olan. Ee, yirmi bir Mayıs'ta bir listed koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce bin yüz metre çim pistte yirmi dört Nisan'da yüz on, yüz otuz binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Son iki startında da Black Type ve listed koşularda start almış. dört numaralı X Y, X Y Speed Jose Ortiz'le start alıyor. Son iki startında Black Type koşularda altıncılığı ve beşinciliği var. Bir de yedi numaralı Not Parnell Manuel Franco, o da üst grup koşulardan nispeten geliyor bu koşuya. bin dört yüz metre çim pistte kırk otuz iki binlik satış koşusunu kazanıyor. Bir önceki startında favori oldu. Yedinci koşu üç ve yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuya bakalım koşu. on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu. altı numaralı Double Shot Luis Saez'le şans verdiğim ilk isim. Ee, yirmi beş binlik satış ve kırk beş binlik şart satış koşularından bu koşuya geliyor. İki önceki startında yirmi bir Mayıs'ta bin iki yüz metrede yirmi beş binlik bir satış koşusunu, e, kazanmış bir isim. dört numaralı Joe DiMaggio Dylan Davis'te şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra üç numaralı Bodeflex Carlos Camilo ile şans verdiğim diğer bir isim. bin iki yüz ve bin üç yüz metre kum pistte son iki startında üçüncülükleri var. yedi numaralı Durkins Cole Jose Lezcano ile ve son olarak iki numaralı Banyan Breeze Junior Alvarado ile şans verdiğim son isim. O da bin iki yüz, bin yüz ve bin iki yüz metre kum pistteki son iki startını kazanmış bir isim. sekizinci koşu With Anticipation Stakes koşusu. Bir grup üç koşu. iki yaşlı İngilizlere mahsus. Ee, bin yedi yüz metre çim pistte bir koşu. Bu koşuda arkadaşlar e, bir numaralı Battle of Normandy bin yedi yüz metre çim pistteki kariyerin ilk startında yüz beş binlik bir maiden koşuyu bir kırk beş sıfır altı ile kazanmış bir numaralı Battle of Normandy. Benzer şekilde <clears throat> dokuz numaralı e, Our Dream Reed Julien Leparoux'la start alıyor. O da bin yedi yüz metrede yüz beş binlik bir maiden koşuyu bir kırk dört elli dört ile kazanmış. İlk isim bir kırk beş sıfır altı ile kazanmış. Bir de e, Laçay sekiz numara, o da seksen sekiz binlik bir maiden koşuyu. Yine bin altı yüz bin yedi yüz metre çim pistte düzeltiyorum. Üçü de bahsettiğim isimlerin bin yedi yüz metre çim pistte. O da bir kırk dört kırk dört ile kazanmış, favori olduğu son startını. Bu koşu bu üç arasında geçer gibi düşünüyorum. Son koşuda bir maiden satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte start alacak. Koşuda on isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu yirmi beş bin dolarlık bir maiden satış koşusu. üç numaralı Devil Boy'la başlayacağız. Jose Ortiz ile start alacak olan.
E, üst grup koşulardan bu koşuya geliyor diye söyleyebiliriz. üç numaralı Devil's Devil Boy'u. beş numaralı Sinful Dancer, o da aynı şekilde seksen bin, seksen sekiz bin ve yetmiş beş binlik koşulardan bu koşuya geliyor. Eric Gansel'la start alacak. sekiz numaralı Beach Boy All aynı şekilde yetmiş beş ve yetmiş binlik maiden koşulardan bu koşuya geliyor. Flavien Prat ile start alıyor bugün. on numaralı Basis Risk iğdiş edildikten sonra ilk kez start alacak. Manuel Franco ile Chad Brown'un antren ettiği bir isim ve son olarak iki numaralı Captain Remington, Dylan Davis ile start alacak olan bir isim. O da bin iki yüz metre kum pistteki son üç startında otuz bir Mayıs, yirmi dokuz Haziran ve beş Ağustos'ta üçünde de ikinci olmuş bir isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle e, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Ile birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Çoğu zaman yaptığım gibi altılı ganyan şablonuna geçmeden önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşularla ilgili seçimleri bir tek Anthony Stable'ınkiler yayınlanmış. Race iki, e, birinci altılı ganyanın ilk ayağı turf dediği çim, dört dediği kum alınırsa ki seçimleri bunlar. Beşinci ayakta ikinci altılı ganyanın ilk ayağı, e, onuncu koşuda ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. İstifade etmek isteyen arkadaşlar buradan bakabilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızda mutlaka ekleyin. İlk, ilk birinci altılıda iki tek avantajıyla birinci ayağı kapatıyoruz arkadaşlar. Sıralama üç numaralı Lauter, yedi numaralı Frosty Invasion, altı numaralı I'm Nervous Now, iki numaralı Medius Surprise, bir numaralı Duke Pat, sekiz numaralı Summer Snow, beş numaralı Kukaro, dört numaralı Yogi ve dokuz numaralı Flattering Gal. İkinci ayakta beş numaralı Rock Chalk tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşuda dört numaralı Nevisian Sunrise, beş numaralı Scottish Star, üç numaralı Zainal Arab, altı numaralı Secret Time ve iki numaralı Baby Blight. Burada da yedi ve sekiz koşu kullanılırsa start alacak olan isimler. Savaştan sonrakiler. Dördüncü koşuda dört numaralı Villa Sutton tek olur gibi gözüküyor. Beşinci koşu beş numaralı Saltstream, dört numaralı Leclerc, on numaralı Keretta, yedi numaralı White Godness, Wine Godness, altı numaralı Lasey Androl yeterli gibi gözüküyor. Burada da on iki ve on bir e, koşudan çıkan at olursa start alacak olan isimler.
Altıncı koşu altı numaralı Seven Cents, dört numaralı X Y Speed ve yedi numaralı Not Par Now. Yedinci koşu altı numaralı Double Shot'la başladık. dört numaralı Joe Di Baggio, üç numaralı Bodeflex, yedi numaralı Durkins Call ve iki numaralı Banyan Breeze. Sekizinci koşu bin yedi yüz metre çim pistteki üç startını, üçü de startlarını maiden koşuları kazanan bir numaralı Battle of Normandy, dokuz numaralı Our Dream Raid ve sekiz numaralı La Chase şans verdiğim isimler arasında. Son koşuda da üç numaralı Devil Boy ile başladık. beş numaralı Sinful Dancer, sekiz numaralı Beach Boy All, on numaralı Bases Risk ve iki numaralı Captain Remington şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız, abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. Hepinize bol şanslar.